Arkadaşlar. Koçlar mücadele ettiler. Başta da zaten hemen geriye düşmediler. İyi bir mücadele oldu. Bizim kaleci faktörümüz öne çıktı. Bir de pas yapan arkadaşlarımızın iyi olması maçı götürdü, kopardı.
Hı hı.
İyi bir oyundu. Yeni katılan arkadaşlar oldu. Barış, Halis. Güzel pas organizasyonu kurduk. İlk defa oynamamıza rağmen. Rakibin de tabii buna etkisi var. Ve güzel bir oyundu. Tebrik ederim takımımı. Arkadaşlar da kutlarım rakibi. Güzel bir oyun sergilediler.
Cafer, bugün hücuma sık sık destek verdin. Savunmada başarılıydın. Hücumda da 2 golün var.
Evet.
Neler söyleyeceksin?
Çok fazla çıkmam aslında biliyorsun genel olarak.
Hı hı.
Bugün rakibin de durumuna göre hareket ettim. Bir de pas varyasyonlarına girmeyi denedim. Kendimi biraz daha ileri atayım diye. Güzel oldu sonuçlar. Hem asist yaptım hem gol attım. Güzel bir oyun oldu.
Aha.
Kendim için de mutluyum.
Aha. Peki önümüzdeki maçlar için neler söyleyeceksin? İddialı bir takımsınız çünkü.
Aynen yerimiz belli zaten. İyi de takımlarla oynayıp kendimizi daha da geliştirmeye yönelik maçlar sergiledik. Sonuçlarını da aldık zaten bugüne kadar. Yenildiğimiz birkaç takım vardı. Onlarda da rövanşta da zaten gerekeni yaptık. Yani hedefimiz belli. Playoff'larda eğer takımımızı koruyabilirsek geçtiğimiz yıl yaptığımız hataları bu kez yapmayacağımı düşünüyorum kaptan olarak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Umarım yanılmayız. Teşekkür ederim.
Peki ben teşekkür ederim.